on sene geçti, şu yolun devamını yapmadınız mı arkadaş? Yol burada bitiyor ya. Ya şunu buradan devam ettir ya anıta. Kalmıştım on yıl önce de burada böyle kalmıştım. Sokak lezzetlerinde Anthony Bourdain'in kulakları çınlasın. Bir yerlerde Lizbon'da bolca yemek kamyoneti var. Suyunuzu, dondurmanızı alabilirsiniz adım başı.
Bahçe Portekiz'in sekiz yüzüncü kuruluş yıl dönümünde yapılmış. üç yüzüncü yıl dönümünde de restore edilmiş. Denizcilik Müzesi bu tarafta ve Jeronimo Manastırı bu tarafta. Ama biz bu sefer lezzet turundayız. Belém Turta'nın çıktığı pastane, Nata'nın doğum yeri hemen bu manastırın arkasında. Şu an bizi bu ilgilendiriyor. Jeronimo Manastırı'nın bölgesi cıvıl cıvıl diyeyim. Yine turist gezdiren küçük tuktuklar, araçlar. Tropikal bahçeler, kafeler. Ama hedefimiz az ileride. Tabii kalabalık görünüyor. Yıl bin sekiz yüz otuz yedi. Bakın. Bu da ben. Merhaba. Evet, Belém Pastanesi'ndeyiz. Nata'nın çıkış yeri bin sekiz yüz otuz yediden beri. Beri şakamı hatırlayanlar on yıldır artık hatırlıyorsanız çok gezenti armağan yüzüğünü sizin adresinize postalarım. Burası da işte o ünlü Den Beri. Tabii sizi vuran, etkileyici olan sıcak krema olması, taze yapılmış olması. O bir adım öne geçiriyor.